Abi daha önce hiç dolandırıldınız mı?
Hayır.
Peki bu dolandırıcılar hakkında, özellikle telefonla dolandıranlar hakkında bir düşüncen var mı?
İnanmayacaksın ya. İnanmayacaksın.
Bu kadar basit mi?
Yani. Hangi çağda yaşıyoruz ya? Niye inanıyorsun?
Daha önce dolandırıldın mı abi?
Evet.
Nasıl oldu, anlatmak ister misin?
Ee, bir tane Diyarbakırlı bir arkadaş araba satın aldım. Onun satışını vermedi, öyle bir dolandırıldım.
Araba alamadın yani.
Alamadım. Ara, parayı da verdik, gitti öyle.
Kaç para gitti abi?
on bin liram gitti. Çöp oldu.
Daha önce hiç dolandırıldın mı kanka?
Evet.
Anlat bakayım nasıl dolandırıldın?
Ya bir arkadaş vardı şimdi. Biz Aqua Park'a gittik bununla. Dedi ki bana elli lira versene. Yarın vereceğim dedi. Bir de iki kere var. Şey e, arkadaş elli lirayı verdim. Sonra bana yüz lira olarak geri vereceğini söyledi. Bir daha geri ver. Bir de kızlarla yemeğe gittim. Benim doğum günümü kutlayacaklardı. Bütün hesabı bana kilitlediler, öyle oldu.
Hala arkadaşım şu anda.
Hala arkadaşım.
Kanka daha önce hiç dolandırıldın mı?
Dolandırıldım mı? Dolandırıldım.
Anlat bakalım nasıl dolandırıldın?
Ee, bisiklet alacaktık Letgo'dan. Adamla konuştuk, parasını verdik. Kapora istedi, attık. Gittik konuşmaya, abi bisiklet almaya. Bir saat oldu, iki saat oldu, yok. Arıyoruz. İstanbul'dayım, Bursa'dayım. Üç saat geçti, engellendik. Allah'a havale ediyorum.
Kaç para kapora atmıştın?
iki yüz lira. iki yüz lirayla kimse zengin olmaz, kimse de batmaz yani.
Daha önce hiç dolandırıldın mı abi?
Yok, hiç dolandırmadım.
Sen dolandırıldın.
Yok, hiç dolandırmadım.
Abi daha önce hiç dolandırıldın mı?
Telefonlara cevap verseydim belki olabilirdi.
Telefonla arıyorlar değil mi?
Aranıyor tabii ya.
Peki telefon dolandırıcı, dolandırıcıları hakkında ne düşünüyorsun abi?
Vallahi emniyetimiz var. Her türlü şeyden çıkar yani. Bir zıplar, iki zıplar, üçüncüsünde ağa düşer hepsi.
Aile dolandırıcılarımız var. Biz de ondan başkasına bakmıyor. O yetiyor bize yani.
Anlatır mısın abi biraz? Anlatır mısın biraz?
Vallahi ne anlatayım mesela? Ee, ürün sipariş ediyoruz bir yerden. Nasıl diyeyim ben sana? Ee, bir ayakkabı sipariş etmiştim. Kutu geldi, içini açtım, kağıt var sağda. Ayakkabının kendi yok. <laughs> Öyle yani. Bir de internet sıkıntılı ya. Hani internet, fazla internete güvenmiyorum ben.
İnternetten bir şey alırken beş kere düşünmek lazım değil mi?
Abi düşünmeyi de boş ver, gerek yok yani. Sağlığımız var, ayaklarımızdan gideriz, ne alacaksak alırız.
Sakaryalı mısınız abi?
Sakaryalıyım.
Tamamdır abi. Daha önce hiç dolandırıldın mı abi?
Yok.
Sen dolandırıldın mı abi?
Yok, hayır.
Kimse dolandırılmamış vallahi ya bugün de.
Gelmedi şöyle bir şey.
Allah aşkına öyle bir şey yok genç.
Abi daha önce hiç dolandırıldın mı?
Yok.
Peki bu dolandırıcılar hakkında ne düşünüyorsun?
Ya ben şeriatı istiyorum ya kardeşim. Şeriat gelsin bu ülkeye.
Daha önce dolandırıldın mı?
Evet, dolandırıldım.
Nasıl dolandırıldınız?
Bu oyun yüzünden.
Hangisi, anlat bakalım.
P U B G Mobile. İnternetten U C alacaktım. Adama tam yüz kırk lira para attım. Geri gelmedi U C. <laughs> Tam iki, iki gün bekledim. Adam anasını s*** yazmış bana.
Daha önce hiç dolandırıldın mı abi?
Yok.
Peki, Dolandırdın.
Dolandırdım.
Nasıl dolandırdın?
Esnafım ben, berberim.
<laughs> Nasıl dolandırdın abi?
Ama ticarette dolandırdım.